Evet, İzmir Mahkemesi, yani İzmir'de görülen birinci dönem bir ay öncesi, İdamla yargılanan sanıklardan eski İzmit mebusu Şükrü Bey avukat tutmak istediğini söyledi. Şimdi bu ifade size garip gelebilir, diyebilirsiniz ki yani idamı istenen bu sanıkların avukatı yok muydu? Yoktu. Hiçbir İstiklal Mahkemesi'nde hiçbir sanığın avukatı olmadı. Avukat istiyorum deyince mahkeme başkanı Kelali'nin Şükrü Bey'e verdiği cevap. İstiklal mahkemeleri avukatların laf cambazlığına gelmez. Avukatlarla geçirecek zamanımız yoktur. Şükrü Bey idam edildi. Bunun çok benzeri var. Naziler Almanya'da yeni iktidar olmuş. Hitler'in sağ kolu meşhur Mareşal Göring, Nazilerin yeni kurduğu siyasi mahkemeler eleştirilince eleştirilere cevap veriyor. Halk düşmanlarına savunma hakkı tanımıyoruz. Avukatların kandırıcı uygulamalarına ve hukuki incelikler denilen maskaralıkları reddediyoruz. Arada bir fark var mı arkadaşlar? Yok. O zaman tek parti Türkiye'si eşittir Hitler'in Nazi Almanyası. En azından ağır ceza mahkemelerinin dayandığı hukuk mantığı nosyonu açısından eşit. Yani şimdi konumuz değil, dağıtmamak için girmiyoruz. Daha onlarca başka açıdan da eşittir.